Sevgili seyirciler, yeni çekilecek Kesişme adlı filmin oyuncularından sevgili Oktay Doğanay şu an stüdyo konuğumuz. Kendisiyle bu film üzerine konuşacağız. Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk efendim.
Kesişme adlı bir sinema filmi çekilecek. Biz bu film üzerine konuşacağız ama bu filme gelmeden önce bu filmi bize anlatacak olan Oktay Doğanay kimdir? Kısaca kendisinden bir tanıyalım.
Oktay Doğanay yurt dışında yaşayan bir ailenin çocuğu. Yaklaşık 35 senedir Almanya'da yaşıyorum. Ve şu an ve Alanya'ya vermiş olduğum bir sözü yerine getirmek üzere buradayım.
Evet, Almanya'da büyüdünüz, Almanya'da yaşıyorsunuz. Halen de yaşamaya devam ediyorsunuz değil mi? Bunun için geldiniz Alanya'ya.
Halen de yaşamaya devam ediyorum. Zaten 18 senedir devamlı Alanya'ya gidip gelirim. Kendim sinema oyuncu, tiyatro, mankenlik ve şarkıcılık yapıyorum.
Evet.
Kendime göre yurt dışında bir isim yapmış durumdayım. Almanya'nın, daha doğrusu Avrupa'nın çok çok ünlü bir kabile reisi Winnetou karakterini canlandırıyorum ve orada kendime bir isim yapmış durumdayım ve şu an Türkiye'de bir projeyi gerçekleştirmek üzereyiz.
Hı hı. Evet. Filmin ismi Kesişme, yönetmeni sevgili Merih Aktaş.
Evet.
Az sonra da onu konuk edeceğiz bir 5 dakika sonra.
Evet.
Bu filmle gelecek olursak nasıl tanıştınız? Yani nasıl size bu teklif geldi?
Aslında ben buraya yaklaşık 4-4,5 ay evvel geldim. Bir film projesi, dizi projesi daha için, daha doğrusu onun için çağırdılar beni buraya. O proje maalesef Mart ayına kaldı. Hazırlığımız da bitmedi. 26 bölümlük bir dizi, Bizans İmparatorluğu'nu, Osmanlı İmparatorluğu'nu anlatan bir dizi. Orada başrol teklifi geldi. Onun üzerine buradayım. Çalışmalarımız çok çok iyi gidiyor. İşte dediğim gibi sezon biraz gecikmeli olduğu için bu proje üstünde boş kalmayalım dedik.
Hı hı.
O projenin senaristi beraber bir araya geldik. Ne yapabiliriz diye ben de bir özet yazdım ona. Dedim bak böyle böyle bir fikrim var dedim. Aslında bunu yurt dışında gerçekleştirmek istiyordum dedim. Gel istersen beraber bu işi yapalım dedim. Ben sana özetini yazayım. Sen senaryosunu hazırla. Dedi ben dedi birisi var tanıdım, ona bir döneyim dedi, bir sorayım bakayım dedi. Çok iyi bir yönetmen dedi. Ve aradı, bir saat sonra bana döndü ve böylelikle Merih Bey'le tanışmış olduk. Ve hakikaten çok çok iyi bir yönetmen.
Hı hı.
Zaten bunu da halk ileride inşallah görecek.
Senaristini de söyleyelim izleyicilerimize.
Furkan Eren.
Furkan Eren Bey'in senaristliğini yaptığı.
Evet.
Sizin rolünüze gelecek olursak, filmdeki rolünüzün ismi de Oktay zannedersem değil mi?
Oktay, evet.
İsminizle özdeşiyor.
Evet.
Nasıl rolünüz filmde? Kişiliğinizi yansıtıyor mu?
Oktay bir yok, kişiliğimle alakası yok. Oktay bir karakter, polis karakteri. İstanbul'da başlayan bir macera Alanya'ya geliyor. Zaten yaklaşık bir haftasını İstanbul'da olacak çekimlerimizin. Fakat %95 bölümü İstanbul'dan geçip Alanya'ya yerleşip Alanya'da filmin tamamını getireceğiz.
Polisiye bir dizi. İstanbul'dan bir macerayla yola çıkıyor motosikletinden. Burada bir takım insanlarla tanışıyor ve bir takım şeylere şahit oluyor. Aslında İstanbul'dan başlayan bir maceranın burada sonuna getirecek bir duruma geliyor. İstanbul'da aranan, tanınan, bilinen bir ekibi diyeyim daha doğrusu, bir organizasyonu tesadüf üzerine ortaya çıkartıyor ve maceramız Alanya'da başlıyor.
Böylelikle başlıyor. Sizinle birlikte başka hangi oyuncular yer alacak?
Benim yanımda Nuri Bey var, Nuri Alço, Turgay Tanülkü, Kurtlar Vadisi'nden bazı insanlar bilirler.
Hı hı.
Tuncay Aydoğan, Onur Demirer, Ayça İnci, bayan başrol oyuncumuz. Bunun haricinde iki oyuncumuz daha var. Onu sürpriz olarak biraz saklamak istiyoruz. Çünkü tam net bir şekilde sözleşmeler bitmedi.
Hı hı.
Bunlar saydığım oyuncular sözleşmesi olan oyuncularımız.
Evet. Siz Almanya'da büyüyen, yetişen ve halen de Almanya'da yaşamaya devam eden birisi olarak film çekimleri henüz başlamadı ama adaptasyon sorunu yaşayacağınızı düşünüyor musunuz?
Evet.
Sonuçta Almanya'da büyümüşsünüz, oranın şartlarına, imkanlarına alışkınsınız.
Valla ben herhangi bir sorun yaşanacağını zannetmiyorum. Çünkü benim getirdiğim Almanya'dan bilgilerle buradaki bilgilerin ikisi bir paket haline getirilip çok güzel bir şeyin ortaya çıkacağına inanıyorum. Ekibimiz zaten dört dörtlük. Yönetmenimiz Melih Aktaş öyle bir ekip kurdu ki hakikaten böyle şartlar altında Türkiye'de böyle bir ekip kurmak çok çok zor. Hepsi çok profesyonel insanlar. Artı yurt dışından da getireceğimiz arkadaşlarımız var. Benim çok çok samimi kanka dediğimiz bir arkadaşım Harry Way, şarkıcı. O da filmimizde misafir oyuncu olarak rol alacak. Artı Sylvester Stallone'un yaptığı Rambo filmlerinde bütün patlama sahneleri, aksiyon sahnelerini hazırlayan bir arkadaşlarımız var. Onlar da Almanya'dan, Münih'ten buraya gelecekler. Bütün bu aksiyon sahnelerindeki patlama olayları, tekneler, şunlar bunlar hepsini gerçekleştirecekler.
Oldukça iddialı aksiyon sahneleri olacak.
Hakikaten bayağı iddialı konuşabilirim yani bu konuda.
Evet. Peki Türk sineması ile Alman sinemasını kıyaslamanızı istesem ben, nasıl buluyorsunuz?
Şimdi bundan 20 sene evveline, 15 sene evveline belki Türk sineması biraz birkaç adım gerideydi ama bakıyorum ki hakikaten Türkiye'de bayağı hızlanma var. Bayağı gelişmeler var. Zaten aldıkları yönetmenlerimiz, oyuncuların yurt dışına aldığı ödüller bunu ispatlıyor, bunu kanıtlıyor ve daha da iyi olacağını inanıyorum.
Hı hı.
Bir takım şeylere hassasiyet biraz daha fazla gösterirlerse ve bir takım insanlar da kolaylık yaratırsa daha da ilerlere Türk sinemasına gideceğine inanıyorum. Zaten bizim filmimiz de sırf Türkiye için değil, milletler arası, ülkeler arası olacak.
Hı hı. Evet, ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Daha teknik bilgileri, ne zaman başlayacak çalışmalar, ne aşamada, bunları az sonra sevgili Melih Aktaş'la, yönetmeniyle, filmin yönetmeniyle konuşacağız.
Tabii.
Ben şimdilik size teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar efendim.
Sevgili seyirciler, az sonra sevgili Melih Aktaş bizlerle birlikte olacak. Biz bültenimize devam ediyoruz.